AYGÜN.
Sayın Başkanım, Türkiye'de cezaevlerinde dört yüz otuz bir e, ağır hasta tutuklu ve hükümlü bulunuyor. Bunlardan sadece biri olan Taylan Çintay iki gün evvel Adana'dan Ankara e, hastanesine getirildi ve vücudundaki kanser hücrelerini çıkarmak üzere ağır bir ameliyattan geçti. Daha sonra Sincan cezaevine götürüldü. E, ağır bir ameliyat sonrası kendisine çıplak arama yapılmak istendi. Taylan'ın ameliyat sonrası çıplak aramayı reddetmesi üzerine kendisine dayak atıldıktan sonra jandarmaya ve yönetmeliklere e, muhalefet ettiği için üç gün hücre cezası verildi. Şimdi biz tutukluların, ağır hastaların durumlarının çözülmesini, onların ölmeden özgürlüklerine kavuşmalarını talep ederken Taylan'a Ankara Sincan'da yapılan bu muamele hükümetin insan hakları konusundaki karnesini gösteriyor. Bunu Yüce Meclis'in ve halkımızın dikkatine sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın AYGÜN.